Herkese merhaba. Bugün harika lezzetiyle supangle yapacağız. Öncelikle tenceremize aldığımız 5 su bardağı sütümüze 2 adet yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı un, ardından 6 yemek kaşığı şeker ve son olarak da 3 yemek kaşığı kakaomuzu ekleyerek ocağımıza almadan önce karışımımızı homojen olacak şekilde çırpıyoruz. Ve çırptığımız karışımımızı ocakta katı bir kıvam alıncaya kadar hiç bırakmadan çırpmaya devam ediyoruz. Ocaktan aldığımız supanglemizi karıştırarak 200 gram olan bitter çikolatamızı da üzerine ekliyoruz. Eklediğimiz bitter çikolataları supanglemize güzel bir şekilde yedirerek karıştırmaya devam ediyoruz. Ve son olarak da 2 yemek kaşığı tereyağını ekliyoruz. Ve tereyağımızı da supanglemize güzel bir şekilde yediriyoruz. Ve supanglemiz hazır. Diplerine 2 adet kek ekliyor ve supanglemizi hazır hale getiriyoruz. Herkese afiyet olsun.